İstanbul'da yarından itibaren kar yağışı bekleniyor. Suriye Devlet Başkanı Şaraa Türkiye'ye geldi. Engin Polat dolandırıcılık suçundan beraat etti. Japon deprem uzmanı Yoshinori Ege'deki depremlerle ilgili konuştu. Böyle giderse 7 veya 7.5 gibi büyük bir deprem beklenebilir. 5 metrelik tsunami oluşabilir dedi. Malatya'da yaban keçisi avlayan bir kişiye 661.883 lira para cezası kesildi. Cemal Enginyurt hakkında Cumhurbaşkanına hakaretten soruşturma başlatıldı. İstanbul'da simit fiyatlarına gizli zam yaparak 20 liradan satan 35 işletme hakkında yasal işlem başlatıldı. Ankara 6. Sulh Ceza Hakimliği, Turabi'nin şarkısına erişim engeli getirdi. İstanbul'da yaşayan ve kocasının kendisini aldattığından şüphelenen bir kadın, internetten anlaştığı özel dedektifler tarafından 7 milyon lira dolandırıldı. Kocaelispor oyuncusu Barış Alıcı, Sivasspor maçının 26. saniyesinde kırmızı kart gördü. Adana'da dün gece bir AVM'de bulunan kuyumcudan 100 bin lira ve 3 kilo altın çalan hırsızın tavan arasında saklandığı iddia edildi. Seranit, halka arz sürecini başarıyla tamamlayarak Borsa İstanbul'da işlem görmeye başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, üniversite öğrencilerimiz için hazırladığımız İşkur Gençlik Programı'nı bugün itibariyle devreye alıyoruz. İşkur Gençlik Programı'na ayda 5 gün katılacak öğrencilerimize 5415 lira, 14 gün katılacak öğrencilerimize ise yaklaşık 15.162 lira tutarında destek vereceğiz dedi. CHP'li Kartal Belediye Başkanı Gökhan Yüksel hakkında belediyeye ait 44 taşınmazın usulsüz olarak kiraya verilmesi gerekçesiyle görevi kötüye kullanma suçundan iddianame hazırlandı. Donald Trump, Egemen Varlık Fonu oluşturmak için bir kararname imzaladı ve bu fon ile TikTok'u satın alabileceklerini açıkladı. Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan, çalışma saatlerini, esnek mesai düzenlemelerini ve kısmi çalışma alternatiflerini sektör bazında ele alarak tekrar düzenleme yapacağız dedi.